Bugün biraz hastayım aslında. Az hastayım. Ya burnum akıyor. Ya hapşırıyorum falan. Bugün kütüphaneye gideceğiz. Dersten sonra gideceğim. Ama bu sefer o büyük kütüphaneye gitmeyeceğiz. Bu bizim mahalledekine gideceğiz. Ya orada ya fena değil, idare eder. En azından ders çalışabileceğim şekilde. Ve yanıma biraz yiyecek de alabilirim. Hani orada acıkırsam diye. Ama orada 2-3 saat çalışır gelirim herhalde. Bilmiyorum öyle. Çok da <laughs> yiyecek götürmeye de bilirim. Yani belli olmaz. Şimdi birinci dersim bitti. Sabah da banyo yaptığım için uykuluyum. Banyo yaptığım günler uykulu oluyorum hep. Bana özel bir şey mi bilmiyorum da. <laughs> Öyle yani. Ama güzel gidiyor gün. Güzel başladı bence. Verimli başladı yani, bir şeyler yaparak başladım. Öyle. Bu ders şöyle kıyafetleri falan işledik. Daha sayfa olarak da size göstereyim. Şu sayfa. Şöyle şuraları okuduk falan. Yorumladık. Dersim şimdi bitti. Saat 12.45 ve şimdi biraz dinlenip kütüphaneye giderim. Hatta yolda dinlenirim mantığıyla dinlenmeye de bilirim. Bakalım. Ama çantamı hazırlayacağım şimdi. Bir iki hafta oldu ama şöyle bir bilgisayar çantası aldım. Rahat da, rengi de güzel yani. Genelde her şeyle uyacağını düşündüm. Ve ikinci dönem okul açılırsa kullanırım yani, bayağı iyi olur. Şöyle bilgisayarı koyma gözü var. Oraya koyuyorum bilgisayarı. Ön yüzde de şarj aleti falan. Öyle idare ediyoruz. Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Yaklaşık 15 dakikalık bir yürüyüş mesafemiz var. Sonra kütüphanedeyiz bakalım. Şimdi yaklaşık 2,5 saat çalıştık. 1.40 gibi gelmiştim. Şu anda 4.20. Yok lan, olmamış mı o kadar? 1.40, 2.40, 3.40, 4.40.
Tamam işte olmuş ya. 2 saat 20 dakika. Bayağı da yoruldum açıkçası. Daha İngilizceye hiç başlamadım. Şu an programlama üzerine gidiyorum. Bakalım bayağı öğreniyorum ya. Bakayım nasıl olacak bilmiyorum ama. Şu an bayağı bir ilerliyorum. Hani programlama kısmıyla da. Ama bundan sonra İngilizceye devam edeceğim. Bir 2,5 saat falan da o kadar devam edemem de İngilizceye. 2 saat sıkılırım çünkü. Ama biliyorum sararsa olabilir yani 3 saat falan da. Bir 3 saat de oradan gitsek İngilizce'de. Yani toplam 5,5 saat. Evde de 4 saat çalıştık. 4 saat çalışmadık da 4 saat dersimiz vardı. Toplam 9 saat güzel. 9 saat iyi. Ya şöyle şimdi şey diyebilirsiniz Abdulgani. Hani sınav haftam diyorsun, gidiyorsun. Beni biri arıyor. Kütüphaneden çıktım. 1,5 saat İngilizce çalıştım. 1 saat 40 dakika falan. Yani toplamda kütüphanede 4 saat çalıştık. Toplamda kütüphanede 4 saat çalıştık. Şuraya baksanıza. Nasıl yapmışlar böyle ya? Acaba bilerek mi yaptılar? Camları falan hep çıkarmışlar. Ha, toplamda 7 saat oldu. Evde de 1 saat çalışırım, 8 saat yeter zaten. Daha da ya bir de şunu fark ettim, sürekli saat sayıyorum. Şu kadar saat olsun. Ama işte önemli olan saat değil, onu nasıl geçirdiğimiz. Yani güzel geçirdim. Bir şeyler öğrendiğim bir gün oldu mu? Oldu. O zaman iş bitmiştir. Daha da kasmaya gerek yok. Önemli olan kendimize bir şeyler katmamız.
Evet, az kaldı, yaklaştık. Saat 6.30, 6.40 falan. Öyle yani. Neyse, videoyu da burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz videomuz hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.